Herkese merhaba. Bugün acıka yapacağım. Sabah kahvaltılarında, özellikle hafta sonları çok severek yenilen kahvaltılığımız acıka yapacağım. Acıka için bir baş sarımsak temizleyeceğim arkadaşlar. Sarımsak özellikle Kastamonu sarımsağı çok şifa deposu. Tavsiye ediyorum, bolca koyun. Ben bir baş koyacağım. Bu arada sarımsağı temizlerken şöyle yan yatırıp üzerine hafif vurduğunuzda o çıt sesini duyduğunuzda bakın daha kolay açılıyor. Kabuğu daha çabuk temizleniyor. Fazla uğraştırmaz sizi. Bakın tertemiz çıktı. Bu şekilde bir baş sarımsağı temizleyeceğim. Malzemelerimiz de sarımsak, biber salçası. Ben acı biber salçası tercih ediyorum. Acı sevmeyenler tatlı biber salçası koyabilir. Acı biber salçası, domates salçası, ceviz, zeytinyağı ve acıkanın olmazsa olmazı acıka baharatı arkadaşlar. Acıka baharatı dediğim şöyle bir baharat. Ben bundan biraz fazla yapacağım için acıkayı kutuların tamamını dökeceğim için üçünü de kullanacağım. Siz salçanın oranına göre tadına bakarak baharatını da ekleyebilirsiniz. Az yapacaksanız bu baharatın bir tanesi size yeter. Ama ben fazla yapıyorum ve difrize atıyorum. Hem çocuklarıma veriyorum hem de bozulmuyor. Difrizde uzun süre muhafaza edilebiliyor. Difrizden çıkartıp buzu çözülüp ondan sonra tüketebilirsiniz de. Yani onun için fazla fazla yapın, atın bence de. Arkadaşlar ben sarımsaklarımı temizledim. Hepsini şöyle küçük bir el blenderı var bende. Onun içine attım. Bunun içine şöyle bir miktar da ceviz atacağım. Ceviz yalnız ben bunları hazır aldım arkadaşlar. Siz de hazır alırsanız bile kabuk var mı içinde diye kontrollü bence ekleyin. Kabuk falan çıkarsa dişinize zarar vermesin. Evet, benimkinden çıkmadı. Evet. Bunu şimdi sarımsaklarla beraber hepsini şu küçük Küçük robottan geçireceğim. Bıçağına tam oturmadı kapağı. Sanırım ondan sıkıntı yaşadım. Evet. Şimdi bunlar hem böyle harmanlanıyor arkadaşlar, hem de küçülüyor. Evet arkadaşlar, benim bakın çok fazla un gibi olmayacak. Biraz cevizler dişe gelirse lezzeti daha güzel oluyor. Ben şimdi bunu olduğu gibi leğenime boca ediyorum. Ceviz yağlı olduğu için tabii yapışabiliyor. Özellikle okul çağlarında ceviz çocuklar için çok faydalı. Zihinsel gelişime çok faydası var. Evet, önce domates salçamı ben bu karışımın üzerine alıyorum. Arkadaşlar şöyle. Olduğu gibi ben kutudaki salçayı olduğu gibi boşaltacağım. Hiçbir şeyi yapamam dememek lazım. Bu zaten çok kolay aslında bakarsanız. Biraz sarımsaklar belki zaman alabiliyor. Onun dışında zor bir şey değil yapmak. Biber salçasının yarısını koydum. Acı olabilir. Hani bir kontrol eklemek istiyorum. Bakın kavanozun yarısı sadece şu anda burada. Ve acıka baharatlarını şimdi içine ekleyeceğim. Dediğim gibi neredeyse 1 kilo domates salçası, yarım kilo da biber salçası koydum. Ben acı biber salçası tercih ettim. Şöyle bir baş bolca yani sarımsak koydum. Zaten tadını getiren o. Artı acıka baharatlarını döküyorum.
Bu baharat karışımı gerçekten muhteşem bir kokusu var. İçine de zeytinyağı koyacağım. Zeytinyağını bol koyuyorum arkadaşlar. Yaklaşık belki bir çay bardağına yakın koyuyorum yani. Çekiyor çünkü salçalar. Harika bir karışım olacak. Bu işleme başlamadan, mutfağa girmeden zaten ellerimizi yıkıyoruz. Ben eldiven kullanmayacağım. O eldivenin plastik kokusunun yiyeceklere sinmesini istemiyorum. Onun için bunu iyice karıştıracağım. Elimle. Kıyma yoğuruyor gibi, köfte yapıyor gibi. İçine yağı da bol koyduğum için cıvık bir şey var, kıvamı var şu anda. Ama karıştıkça ve bekledikçe bu çekiyor. Ama içindekileri düşünsenize, yani baharatlar zaten mucize. Sarımsak öyle. Zeytinyağı da şifa deposu. Ceviz öyle. Yani çok besleyici. Tek sakıncası toplu ulaşıma binerken tüketirseniz etrafınızdakileri rahatsız edebilir. Ya da kalabalık topluluklara girmemek lazım tabii sarımsaklı yediğimizde.
Biber salçası ile domates salçasını iyice karıştırıyorum ki birbirinin tadını dengelesin. Sadece biber salçası yapsak çok acı olur. Sadece domates olsa tatsız olur. Acının da belli bir kıvamı olması lazım. Çok acı olursa da herkes yiyemez. Bir tadına bakayım. Gayet güzel olmuş. Hatta biraz daha biber salçası koyabilirim. Siz de böyle tadına bakıp karar verebilirsiniz. Ama ben tekrar tadına bakabilmek için kaşığımı değiştireceğim. Biraz daha biber salçası alayım içine. Siz de bu şekilde tadına bakarak kendi damak tadınıza göre acı kıvamını ayarlayabilirsiniz. Hatta çok sarımsaklı seven biraz daha sarımsak ekleyebilir. Ama benim için kıvamı gayet güzel. Bence oldu. Sizler de bu şekilde deneyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir lezzet. Bakın görüntüsü bu. Umarım denersiniz arkadaşlar. Ben bunları şöyle küçük küçük topları halinde buzdolabı poşetlerine koyup difrize atacağım. Şöyle şöyle. Daha sonra yiyeceğim zaman çıkartıp çözüldüğünde tüketeceğim. Hepsi birden çünkü aşağıda kalırsa tadı bozuluyor. Sevmiyorum. Size de öyle tavsiye ederim. Eğer böyle çok yapacaksanız azar azar difrize koyup tüketebilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Lütfen beğenmeyi ve hatta kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü daha farklı lezzetlerle geleceğim. Görüşmek üzere.